Bir önceki videoda neden 30 yıldır aynı İMO yönetimi dedim ve bunu nasıl başarıyorlar?
Ben demokratik bir işleyiş olan 3 dönem kuralı nedeniyle yeni dönemde görev almayacağım. Bu bir bayrak yarışı. Aslında biliyorum, gözüm arkada değil. Zaten ben de arkada kalmayacağım. 20-30 yıla yaklaşan bir süredir, 30 yıl, 30 yıl,
30 yıla yaklaşan bir süredir
odamda gönüllü hizmet eden ben her zaman olduğu gibi yine sizlerle olacağım. Yine sizlerle olacağım.
Antidemokratik, demokrasi, anayasa ve demokrasi konu seminer'i gerçekleştirdi.
Sorun demokrasi sorunudur. Bu demokrasinin gereğidir.
Özer Or, Hasan Akkar, Selçuk İz, Hasan Alper Çulha.
Benim dilekçem gelmedi mi gene? 2022'de de gelmemişti ama.
Ya o hangisi?
Verdim dilekçemi.
Sonuna kadar okuyayım isterseniz. Rezan Bulut, Oktay Gülağacı, Umut Doğan, Cihangir Nuhoğlu, Emrah Burak Çavuşoğlu, Ayşegül Bilgici.
Teşekkür ederim, sağ olun. Zaten 5'e 5'i geçiyor zaten.
Gelmiş yani.
Herkes bir saat konuştu.
Artık bu.
Muhtemelen iktidar da böyle yapmış odaya. Kendisine bir saat hak verirken diğerlerine 5 dakika vermiş.
Şimdi sizin isminiz yer alıyor.
Emrah Burak Çavuşoğlu, evet.
Daha sonra arkadaşlarımız da var sizden sonra.
Bir saat Nusret Sunay'ı dinledim, Füsun Hoca'yı Hanım'ı dinledim, Cemal Gökçe'yi dinledim.
Beyefendi sadece değerli meslektaşım siz yoksunuz burada.
Siz demokrasiden bahsedip diğer kişilere 5 dakika söz hakkı veriyorsunuz ya. Ya kabul edildi çünkü buradaki hazirun oylama yaptı.
Olan durum sunuldu ve kabul edildi.
En azından demokrat bir tavır sergileseydiniz.
Bundan sonraki süreç için bence başka şeyler
Deseydiniz ki biz zaten yönetimdeyiz. Biz zaten konuşuyoruz, ekranlardayız. Bugün farklı seslere bir söz hakkı verelim.
Siz konuşma hakkınızı kullandınız.
Ne zaman konuşacağım? Tabii 5 dakika doldu. Bunu da 5 dakika mı saydınız?
Lütfen zamanı.
Söyledim ama söyledim, 2022'de de konuşturmadınız.
Topladı. Bulduklarını bilirkişi raporlarıyla savcılık kayıtlarına geçirdi. İnşaat mühendisleri ve avukatlarla çalıştı. Kendisini ve yakınlarını kaybeden diğer ailelerin sesini duyurmak için tüm imkanları kullandı.
Sayın meslektaşım merhaba. Son genel kurulda az önceki ifadeleri duyunca bir araştırayım dedim. Google'a girip İMO Yönetim Arşivi yazdığınızda en öne iki tane sayfa çıkacak. Biri İMO İstanbul Şube, diğeri ise Türkiye Merkez İMO. Her ikisi için de her dönemin başkanını ve yönetim kurulu üyelerini bu sayfalarda bulabilirsiniz. İstanbul İMO'dan başlayalım.
36. dönem. İlk dönemi 98 yılı. Birinci dönem, ikinci dönem, üçüncü dönem, 38. dönemde ilk kez Nusret Bey'le tanışıyoruz. 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Toplamı zaten kendi özgeçmişinde de yazıyor. 36. dönemden 44. döneme kadar 9 dönem İnşaat Mühendisleri Odası İstanbul Şube Başkanlığı görevinde bulundu diyor. Burada duralım. Ne demişti Füsun Hanım?
Ben demokratik bir işleyiş olan 3 dönem kuralı nedeniyle yeni dönemde görev almayacağım.
Demokratlıktan değil. 3 dönem kuralını duyunca onu da araştırdım. 2015'te yönetmelik değişiyor. 3 dönem kuralı geliyor. Ardından 45. dönem Nusret Bey 2016 yılı, 46. dönem Nusret Bey, 47. dönem Nusret Bey, 48. dönem Füsun Hanım. Şimdi merkez şubeye bakalım. Burada da gene arşivimiz var. Birinci dönem 2, 3 zaten İstanbul'u alan Merkez Yönetim Kurulu'na da başkan oluyor. 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9. dönem üst üste başkanlığını yapıyor. Yönetmelik değişikliğiyle Nusret Bey geliyor. 45, 46, 47, 3. dönem gene Nusret Bey. Yönetmelik nedeniyle bir dönem değişiyor. Sonra gene Nusret Bey. 98'den beri aynı kadro. Tam 28 yıl. 18 yılı Cemal Bey, 8 yılı Nusret Bey. 2 yılda emaneten, mecburen değişiklik. 98'de mezun olan bir mühendis mesleğe bu yönetimde başladı. Şimdi 50 yaşında, başka yönetim görmedi. Hadi bizleri geçtim. 17 Ağustos İstanbul depremini tecrübe eden de bu kadro, 6 Şubat depremine ülkeyi hazırlıksız yakalatan da bu kadro. Kimse kusura bakmasın. Suçu siyasetçilere atmakla gidenler geri gelmiyor. Depremden sonra binlerce meslektaş haksız yere yargılandı, cezalandırıldı. Bir sene sonra seçim, yine bu kadro. Önümüzdeki seçime gelirseniz salonda aynı yüzleri görebilirsiniz. Ya da belki bu videoyu görüp 28 yıl sonra ilk defa gelmeyebilirler. Peki bu yönetim bu kadar başarılı ise neden meslektaşlar her mecrada şikayet ediyor? Niye her depremde yıkılıyoruz? Yok eğer binaların, meslektaşların hali harap ise aynı yönetim 30 yıl boyunca nasıl seçiliyor? Başta ben de anlamamıştım. Doğru teşhis koymak, bilgi ve delil toplamak, bunları analiz etmek için son 3 seçimi takip ettim. Gördüklerimi meslektaşıma nasıl anlatırım? Ona nasıl ulaşırım? Nasıl çözüm üretirim diye 6 yıldır çalışıyorum. Son genel kurulun tamamını kayda aldım.
Konuşmaları, şahısları, olayları tekrar tekrar inceledim. Mevzuatları okudum. Sanırım artık bir çözüm de buldum. Bir kere Çağdaş Demokrat seçime yüksek katılım istemiyordu. Bundan da son derece memnundu. Çünkü az olsun hep bizim olsun seçimi istiyordu. Bu niyetini de attığı her adımla gösteriyordu. Genel kurulda bu anlattıklarımı sormamam, konuşmamam için de elinden geleni yaptı. Çünkü cevap veremez, aksini ispat edemezdi. Ama şimdi hem anlatacağım hem de göstereceğim. Hem de genel kuruldakinden daha fazla meslektaşıma. 1. Çağdaş Demokrat'ın aldığı oylar elindeki tüm oda imkanlarını kullanmasına rağmen son 3 seçimdir düşüyordu. Ansızın değişim isteyen ilave 1000 kişi yönetimi değiştirebilirdi. İstanbul'u kaybeden Türkiye İMO'yu da kaybederdi. Tedbir almak lazımdı. O yüzden her seçimde başka ile değil sadece İstanbul'a çalışıyorlardı. Peki seçime sadece kendi taraftarı katılsa, değişim isteyenlerin seçimden haberi bile olmasa ne olurdu ki? Hukuka aykırı bir şey yapmayacaklardı sonuçta. Köhne mevzuatımız da buna izin veriyordu. 2. Seçim tarihini 2020'de bir ay önce, 2022'de 10 gün önce, 2024'te ise evet sadece 5 gün önce haber verdiler. Yasa gereği seçimi sadece yerel bir gazetede ilan etmek zorundalar. Hangi gazete? Öğrenmek için ta Taksim'deki ilçe seçim kuruluna gittim. Dilekçe yazıp cevabı aldım. Neden X gazetesi değil de bir gün? Amaç bu basılı gazetenin okuru olmayanların seçim ve tarihinden bir haber olmasıydı. Teknolojiye rağmen sırf destek için o basılı gazeteyi alanlar ise erkenden haberdar ve organize olacaktı. Ki bu seçmen ayrımını da ben yapmıyorum. Kendileri ayrımcılık yapmışlar. İspatı var. Oda bütçesinden ilan parası verilen bu gazeteye çağdaş mühendisler olarak röportaj verilmiş, haber ve tanıtım yapılmış. Bu nasıl bir demokratik tavır? Etik mi? Gazete bile sizi arasa, ya ilanı gazetenizden verdik ama şimdi seçim arifesindeyiz. Tek muhalif uygarlık grubuna da bir söz hakkı verin, röportaj yapın ya bizi de haber yapmayın. Etik olmaz. Desene çağdaş demokrat. 3. Kaldı ki basılı gazete hele küpürünü okuyan mı kaldı? Artık herkes internetten bakıyor habere. Gazetede seçim ilan ettiğin gün seçimle alakasız bir SMS bile göndermişsin bize. Demek ki ulaşabiliyorsun mühendise. O mesajı atacağına seçim tarihini haber versene. Neyi bekliyorsun? Yok. Seçime 5 gün kala ilk SMS'i gönderdiler. Zaten odasına küstürmüşsün mühendisi. Aidat haricinde arayıp sorduğun yok.
Ki aidatı da bilerek soruyorsun. Zorla alma hakkın yok. Sırf taciz ediyorsun ki odaya da uğramasın, seçime de gelmesin. Pazar günü beton nöbeti olan da var, kırsalda olan da var. Zaten çalışma koşullarımız çok ağır. Zar zor tatil yapıyoruz. O bir tanecik hafta sonuna da ailesine söz verdiyse 5 gün kala haber verdiğin seçime nasıl gelsin? Gelmedi de zaten. 4. Çağdaş Demokrat yönetimde olduğundan İMO veri tabanını kullanarak kendini üyelere tanıtma imkanı buluyor. Muhalif adaylar aynı imkanı isteyince ise KVKK, kişisel veri size veremeyiz, hukuk diyor. Öyle demokratlar. Ki hukuken doğru. Madem kişisel veri, baro gibi yapsana. Aday olmak isteyen tüm grupların linkini bütün üyelere SMS ile göndersene. Mesela benim meslektaşıma ulaşmak için bu videoyu ona paylaşan diğer meslektaşımdan başka imkanım yok. Neden? Bu seçimde de göreceğiz. 5. Gelelim genel kurula. Seçim öncesi güne. Divan seçimine. Dakika 1, gol 1. Tripodu kurdum. Kamerayı açtım. Çevremi sardılar. Yapamazsın. Odanın kendi kamerası var zaten. Sen ayrıca kayda alamazsın. Yo dedim. Buna engel olmaya hakkınız yok. Çağırın odanın avukatını, yasal mevzuat varsa göstersin. Kafanızdan yasak uydurmayın. Pardon da bu neyin endişesi Çağdaş Demokrat? Baro genel kurullarını kendisi bizzat yayınlıyor. Sen niye kamerandakileri yayınlamıyor, gizliyorsun üyeden? Fark ettim ki bir İMO İstanbul Genel Kurulu'nun tamamını tarihte ilk kez ben paylaşmışım. 6. Sıra geldi divana. Seçim öncesinde muhalif gruplar toplantı yapıyorlar. Beni de hukuki tavsiyelerimi dinlemek için sağ olsun çağırdılar. Hatta gelirim ama baştan söyleyeyim
2026'da eğer bu seçim değişim olursa ben aday olacağım.
demiştim. İspatı var. Ben de hiç bilmiyorum bu seçim işlerini, öyle okumakla da anlaşılmıyor. 30 yıldır aynı yönetimin nedenini, bu seçim işlerini öğrenmem, gitmem lazımdı. Sağ olsunlar. Hem bilgi verdiler, hem tavsiyelerimi dikkate aldılar, hem de rakip olacağımı söylememe rağmen en ufak olumsuz bir tavır ve davranış göstermediler. Neyse, herkes diyor ki divanı alan seçimi alır. Soruyorum neden? Seçimi ertesi gün kullanılacak oylar belirlemiyor mu? Olsun diyorlar. Divanı alan seçimi alır. Meğer divanı alacak kadar organize olmuş hazır grup, seçimi kazanacak kadar da hazır demekmiş. Daha divanı bile alamayan grup ertesi gün seçimi hiç alamaz demekmiş. Divan sonucu psikolojik olarak ertesi gün seçime gelecekleri bile etkiliyormuş. Ki ben buna hala katılmıyorum. Mühendislerin çoğu cumartesi çalışıyor. Nasıl gelsin? Halbuki asıl önemli olan divan demek seçim öncesi gün genel kurul sabahından yeni yönetimin seçildiği ertesi gün akşamına kadar odaya, odanın iletişim imkanlarına, sandık güvenliğine hakim, seçimi yöneten ilçe seçim kurulunun muhatabı en yüksek organ demekmiş. Meğer seçime hakim olmak isteyen Çağdaş Demokrat SMS gönderip özellikle divan için kendisine destek bile istemişti. Divan seçiminde de bunu anladım. Göstereyim.
Divan oylaması yapılan dakikalar. Dikkat ederseniz salon hınca hınç dolu. Dedim ne güzel, meslektaşlarım gelmiş odasına sahip çıkıyor.
Süreci yerel seçimlerden dolayı da biraz salon sıkıntıları olabiliyor. Genel Kurulu Divan Başkanlığı için Ülkü Özer'i öneriyoruz. Önerenler Füsun
Çağdaş Demokratlar seçildi. Olabilir. Alkışladım bile kendilerini. Ama divan seçildikten sonra ne mi oldu? Buyurun, onu da ayrıca kayda aldım. Çağdaş Demokratların önerdiği divana oy veren topluluk oylama biter bitmez salonu terk ediyor. Sırf divanı almak için mi gelmişti? Değilse daha dinlemeye bile sabredemediği insanları önerdiği divanı niye seçti? Seçtiği divan muhalefete söz hakkı bile vermiyor. Yok yok. Divan oylaması yapılırken kimse oy çalmadı. Trafoya da kedi girmedi. Ha kimlik kontrolü yapılması gerekirdi ama yapılmadı. Mesele bu değil zaten. Ben divan seçilirken mevcut yönetime oy verenlerden ziyade değişim isteyenlerin sayısına baktım. Öyle ya, herkes dert yanıyordu. 28 yıldır aynı yönetimden meslektaşlar artık bıkmış olmalıydı. Ama öyle olmadı. Değişim isteyen, sosyal medyada İMO'yu eleştiren, mangalda kül bırakmayan meslektaşlar değiştirmek için genel kurula gelmemişti. Sonuç, Çağdaş Demokratlar seçimi 750 oy farkla yine kazandı. Ama nasıl? Odanın imkanlarını lehine kullanarak, aynı imkanlarla muhalefetin sesini kısarak, kızdırdığı, küstürdüğü meslektaşın seçime gelmemesini sağlayarak kazandı. Örgütlü çok küçük bir azınlık, örgütsüz devasa bir çoğunluğa 2 yıl daha lider oldu. Bu anlattıklarımı yaparken de demokrasi kelimesini dilinden düşürmedi. Fakat bunların hepsinden önemli, gözden kaçan bir destekçisi daha vardı. Seçime gelmeyen 45 bin üyenin içinden değişim isteyen 750 kişi illaki vardı. Seçime gelmeyen herkes mi umursamazdı? Değil. Hem seçime gelenlere hem gelmeyenlere sorarak bir şeyi daha tespit ettim. Her birkaç seçim artık yeter, yönetim değişsin diye oy vermeye gelen yeni meslektaşlarımız da var. Ama tekrar tekrar bu yönetim seçilince yeter, kaç seçimdir ben geliyorum. Madem memnunsunuz yönetimden, benden bu kadar diyerek pes eden ve artık hiç gelmeyen meslektaşımız da var. Mesela ben de bu pes edenler grubuna aday idim. Ta ki bu videodaki tespitleri yapana kadar. Tam bir patinaj çekme hali. Bu kısır döngüden çıkmak. Yeniden büyük İMO için de çözüm önerimi bir sonraki videoda paylaşacağım. Artık tek tek tanışma vakti. Saygı ve selamlarımla.